Allah'a, bayrağa, Kur'an'a yemin ederek, şehitlerimize, gazilerimize söz vererek, milliyetçi Türkiye'yi kurma yolunda Turan'a kadar diyen siz sevgili gönüldaşlarım, Kozan Milliyetçi Hareket Partisi on birinci Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ali Halaman milletvekilimiz, Divan Başkan Yardımcılığına Yusuf Kanlı, Divan Katipliğine Demet Çardak, Divan Katipliğine Cahit Öztok, Bünyamin Kaya teklif ediyoruz. Teklif edenler Mustafa Tanrıverdi, Halis Ender Çulacı, Yusuf Erağlı, Eroğlu, Recai Tanrıkulu. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Eden Belediye Başkanımız, Feke Belediye Başkanımız Ahmet Sel.